Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere galiba 4 farklı kıyafet ya da işte sizin nasıl bedavaya kıyafet alacağınızı göstereceğim arkadaşlar ve hepsi birbirinden çok güzel arkadaşlar. Önce size göstereceğim, sonrasında oyunun adını vereceğim ve nasıl alacağınızı göstereceğim. Aslında çok kolay arkadaşlar ama bazılarınız belki bana gelmedi filan derseniz diye, yani dersiniz diye. Şöyle arkadaşlar, bunu şu şekilde, bunun üstü böyle arkadaşlar. Yok, bu değildi. Hangisi? Ben bunu bir tek bırakayım. Hepsi arkadaşlar 4 tane. Hepsi. Önce size yeşilli olanı göstereceğim. Yeşilli olan arkadaşlar bu şekilde. Size şöyle üstümdekileri çıkartıp göstermek istiyorum. Önce şu eşya, işte bunu bir şey yapayım arkadaşlar. Göstereyim. Şöyle. Yeşil olan arkadaşlar şu şekilde. Bence çok hoş. Ve erkekler, hatta kızlar bile kullanabilir arkadaşlar bence. Çok güzel. Ben çok beğendim. Diğeri de şu şekilde arkadaşlar. Bunun şeyini, bu da böyle arkadaşlar. Bence çok güzel. Arkası da çok hoş. Şunun da arkadaşlar bu olması gerekiyor. Evet, bu da böyle. Bence çok hoşlar. Bu pembe de bu şekilde arkadaşlar. Hepsi birbirinden bence çok hoş. Haydi o zaman oyunun adını veriyorum. Evet arkadaşlar, oyunun ismi şu an ekrandadır eminim. Sonrasında oyunun yani böyle arkadaşlar. Buna tıklayamıyorum. Yani böyle meta, yani şöyle yazarsınız daha iyi olur. Meta var ise bunu yazın arkadaşlar ve çıkar bakın. Böyle yazıyorsunuz, ardından zaten karşınıza çıkıyordur. Ve ona giriyorsunuz. Evet, girelim. Güzel. Böyle ben bunu boyut diyoruz. Ben boyut diyoruz ve ay, ben arkadan mı düz mü gidiyorum? Sizi arkadaşlar şurada karşılayacak. Bakın şu yerde karşılayacak.
Ve ardından geldiğiniz zaman arkadaşlar böyle geliyorsunuz ve burada galiba geçemeyeceksiniz. Çünkü ben de öyle oldu. Sonra bunu etkinleştirin, sonra filan deyin, sonra sonra deyin ve böyle açılıyor burası. Açıldıktan sonra size bir yanda bat gibi bir şey geliyor. Gelmezse de gelmiş olur arkadaşlar. Buraya gelmenize gerek yok ama yine de böyle yapın, gelin arkadaşlar bence. Yani gelmenize gerek yok. Ben öyle yapmıştım çünkü belki gelmeyi de olabilir. Yani gelmemiş diye olabilir diye düşündüğüm için. Sonrasında böyle böyle yapıyorum ben. Tabii size gelmiş olur eminim. Ben de çünkü geldi arkadaşlar. Ondan sonrasında böyle oldu. Yani geldi bu kıyafetler. Eğer siz bu kıyafetleri alıp da beğenmişseniz like atmayı unutmayın yani. Arkadaşlar beğendiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Sizi çok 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 seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.